Herkese merhabalar arkadaşlar. Derbide sizin karşınızdayız. Beşiktaş Galatasaray. Şimdi başladı maç. Arkadaşlar çok önemli bir maç. Fenerbahçe dün Bodrumspor'u deplasmanda dört iki yendikten sonra bizim için daha çok bir önem kazandı bu maç. Kadroyu sayayım. Kalede Muslera, stoperler Davinson, Abdülkerim, sol bek Eren, sağ bek Frankowski. Orta saha Torreira, Sara, önlerinde Morata, sağda Yunus, solda Barış, en uçta Osimhen on biri. Beşiktaş'ta Immobile yedek. Beşiktaş santrafor Rafa Silva'yı kullanıyor. Bakalım neler olacağız, olacak göreceğiz. Ee, tribünler tırıl, e, tribünler tıklım tıklım arkadaşlar bu arada. E, valla benim skor tahminim sanki beraberlik kokuyor maç. Umarım kazanırız ama zor maç. Onu da söyleyeyim baştan. Beşiktaş'ın durumu evet sıkıntılı ama zor maç, onu söyleyeyim. Uğur sen ne dersin maç için?
Aynen aga, ben de ben de beraberlik olarak böyle sonradan senden sana skor verdikten sonra düşündüm ama baktım şöyle bir ve Beşiktaş için form fark etmiyor. Her an yenebiliyor böyle.
Evet.
Yenilebiliyor, fark da yiyebiliyor yani. Ama inşallah zor maç olduğu belli yani. Tribünlere baksana, Galatasaray taraftarı yok.
Aynen, zaten Galatasaray tabii köşede olur.
Yani yenilirsek tribün baskısından da yenilebiliriz diye düşünüyorum ama beraberlik daha çok yakınım ben de senin gibi aynı şu an.
Evet arkadaşlar, bugün tüm Türkiye bizim karşımızda ama kazanmak istiyoruz. Biliyorum Fenerbahçeliler de Beşiktaş'ı destekliyor. Tribünler tıklım tıklım, inanılmaz bir atmosfer var.
Onların yarısı Fenerlidir lan.
Yani bilmiyorum artık ne olacak bilmiyorum, bakalım arkadaşlar, inşallah kazanırız, kazanırız maçın içinde. Bu arada arkadaşlar e, sevgili Badim, beraber çalıştığım iş arkadaşım Fatih Bay'a buradan sevgilerle sevgi, bana selam gönder demişti. Ona bir selam gönderelim. Fatih'cim seviyorum seni. Arkadaşlar maç içinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Barış Alper, Gedson Fernandes'den sıyrıldı.
Aha iyi geçti ya.
Yunus'a döndü. Yunus'un pası Torreira. Ondan sağ Frankowski.
Çok iyi açtı be.
Orta hazırlık. Junior kale alanı gol pozisyonu
Aa,
Oha, pasa bak.
imkanı.
ay!
Pasa bak lan.
Bir şey oldu orada ha.
Şu pasın, şu pasın güzelliğine bak
Bir şey oldu, dur dur.
Frankowski'nin pası kale alanında Morata dokunamadı.
aga. Hiçbir şey yok.
Bir şey yokmuş ya. Dokunabilse.
Pasa bak, ne güzel yere pas atmış adam.
Karşısında Rafa Silva ceza alanında sıyrıldı. Rafa Silva şut gol!
Yapma.
Ya tu Allah belanızı versin ya.
Yapma, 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 yapma ya.
Yapacağınız işe tüküreyim be kardeşim ya.
Beşiktaş bir sıfır önde.
Ya Davinson hep aynı hareketlerim var kardeşim ya.
Davinson kaydı gitti, görüyor musun?
Salak salak hareketlerim var Davinson ya. Niye kayıyorsun ya? Niye beklemiyorsun ya?
Kendi hazırladı, kendi gitti, gol vuruşunu yaptı.
Ya yapacağın işe tüküreyim ben ya.
Saçmalığa bak. Golün, golün
Süper Lig'de sekizinci
Böyle gol
beleşliğine bak ya.
golü.
mü olur ya? Bedava gol lan, bedava.
İşte golün öncesi.
Davinson'un suçu ya. Kaymayacaktı. Tamamen Davinson'un suçu.
Topu aldığı nokta.
Şuraya bak, adam nereden geliyor?
Sanchez önünde. Süratini konuşturdu.
Hiç kimse yok, bomboş ya.
Sağdan çekti.
Kaymasının yüzünden oldu.
Ve Muslera'yı böyle mağlup etti.
Kaymasından dolayı.
Beşiktaş bir sıfır önde.
Ya yazıklar olsun ya valla. İyi gazlamışsınız Beşiktaş'a.
Bak bak, kaymasa hiçbir şey yok, biliyor musun?
Kapattı köşede Muslera var.
Ama Muslera da kapattığı yerden nasıl yemiş abi ya?
İşte gol anı.
Şuna bak ya, kapattığı yerden nasıl yiyor amına
Böyle mağlup etti
Ya
koyayım.
Muslera'yı. Silva.
Muslera'yı mı şey yapıyorsun artık? Muslera mı var?
Büyük sevinç yaşıyor Beşiktaş taraftarı.
Ya yok Beşiktaş, yani sen gol yediğimize üzülüyorsun da bu böyle bitmez bu. Bu Galatasaray çevirir ama yani şöyle bir bakıyorum Beşiktaş öyle yok yani aslında ama beleşten gol oldu ya.
Maçtaki ilk isabetli şutunu adeta aldı.
Hiç olmaması gereken bir gol oldu yani.
Kalk Osimhen kalk.
Osimhen sakatlık yaşıyor, oyun sürüyor Yunus. Soldan destek var. Eren'e doğru kontrol. Eren Elmalı çevirdi içeriye doğru Torreira. Onun pası. Bir vuruştan Mert. İkinci hamlesi
Ah be!
Çok da güzel vurdu biliyor musun?
Ah sana be!
Gabriel Sara.
Güzel vurdu. Sektirerek vurdu bir de.
Hadi bir gol atamadık daha.
Baksana oğlum ya.
Oha be kardeşim ya.
Oxlade-Chamberlain. Osimhen sıra göğsünü aldı önüne, yerde buldu kendini.
Kart.
Hakem sarı kart gösteriyor bu pozisyonda. Frankowski. Muçi mücadelesi. Tehlikeli bir nokta.
Frankowski çok gol yapıyor.
Abi dağıldık iyice moral olarak ya. Dağıldık ya. Bir gol yiyince dağıldık ya.
İşte yaşananlar.
Bakar mısın abi? Oo.
Sarı.
Ceza alanının hemen dışı.
Ta bacağının arasına tekme atmış ya.
Frankowski ve Ernest Muçi.
Oo, birazcık daha sağlam vursa taşaklarını amına koyayım. Değil mi?
Şu anda inceleniyor.
Kırmızı alırsa kapatalım hadi, izlemeyin.
Oyuncuların yerden ayrılmasını istiyor. Yasin Kol.
Kırmızı olursa yenilir oğlum Galatasaray.
Evet, tavsiye aldı. Ve kenara doğru ilerliyor şimdi.
Arkadaşlar kırmızı verecek. Yani bence kırmızılık pozisyon yok.
Yasin Kol pozisyonu izleyecek.
Yazık yani. Maç kaybettirmeye çalışıyorlar.
Var odasında Polonya Futbol Federasyonu'ndan Pavel Vincent var sevgili seyirciler.
Yazık ya. Gerçekten yazık yani. Bacağı macağı direkt kasti bir müdahale yok yani.
Yani adam topa niyetli gitmiş yani.
Asistan var hakemi Onur Özütoprak dedi.
Kalırsan ne olacak?
Sahaya dönüyor. Maçın hakemi sahaya dönüyor.
Eyvah. Eyvah be ya. Kırmızı.
Evet.
Sarı iptal edecek.
Frankowski'nin yanına doğru ilerliyor şu anda. Evet, sarı kart iptal ve Galatasaray on kişi kaldı derbi.
Siktir. Bravo.
Aferin size.
Frankowski kırmızı kart.
Güzel aldırttırıyorsunuz Beşiktaş'a maçı. Aferin.
Yok. Yani faul yaptı tamam.
Aferin. Bu kırmızılık müdahale ise her pozisyon kırmızı oğlum.
otuz altıncı dakika.
Helal olsun lan size. Siz var ya siz insan değilsiniz ya.
Kırmızı kart görmesine neden olan pozisyon.
Var ya siz harbi insan falan değilsiniz ya.
Görüntüde.
Yazık ya.
Beşiktaş bir sıfırlık skor avantajına sahip ve Galatasaray bir oyuncu eksik mücadele etmek zorunda bundan sonraki bölümde.
Hiçbir şey demiyorum. Bu pozisyon kırmızı değil arkadaşlar. Değil.
Yunus.
Tam onu patlayacak bomba gibi amına koyayım Yunus.
Gabriel Sara.
O sağ ayağına top geldiği zaman kaybedecek diye.
Abdülkerim. Oxlade Chamberlain. Ondan dönüyor topa Torreira kaleye baktı.
Evet evet gir içeri gir içeri gir.
Torreira!
Oley be işte bu.
O top olsa Torreira çak.
Helal olsun be.
yüz metreden süper gol.
Oh.
İşte bu Torreira.
<laughs> Oğlum.
Gördünüz mü Allah'ın adaletini? Torreira. İşte bu.
Hiçbir şekilde pozisyona şey vermeden.
Sevinmesi hatırlatıldı golden.
Yoruma kapalı.
İşte bu.
Bir
Çat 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 abi. Bu kadar basit.
olağanüstü bir gol attı Lucas Torreira.
İşte bu. Gördünüz mü?
Oğlum bir kere bir kere Beşiktaş zaten şimdi yıkılacak Beşiktaş.
Allah'ın adaletini. İnşallah.
Moral olarak yıkılacak bak görürsün.
İnşallah. Şuna bak. Ne vurdu be.
Böyle böyle etti.
Sapla.
Harikulade bir gol.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
<laughs> O zaman ikinci yarı gitmeyebilirim.
Alsana Beşiktaş.
<laughs>
Zor maç ama hala söylüyorum.
Aga çok güzel yere vurmuş piçe bak ya. Ey be aslanım benim.
İşte değişik açılardan
Fındık faresi ben diyorum ya sana küçük.
Ne vurmuş be?
Torreira'nın harika golünü hatırlıyoruz.
Küçük müçük ama sen işlevine bak.
Bak aynen.
İşlevine bak.
Maça eşitlik geldi. İlk golü Süper Lig'de.
Öyle.
beş dakikalık kayıp zaman işareti bu arada.
Senin dediğin gibi beş dakikada oldu. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
Kılıklı golleri var.
Beşiktaş bir, Galatasaray bir.
yirmi üç Rafa Silva, kırk beş Torreira.
Ee, bir kırmızı kartımız var Frankowski. Bence kırmızı değil.
Beşiktaş bir, Galatasaray bir ilk yarı skor.
Torreira'nın golü enfes. Beşiktaş'ın bir tane golü iptal edildi. Ee, offside'ti. Ee, Rafa Silva, Davinson Sanchez'in hatasında golü yaptı. Vallahi ilk yarı bir bir. Ee, İnşallah en kötü berabere biter diye düşünüyorum. İnşallah öyle biter. Çünkü zor maç demiştim. on kişi kalmamızda çok sıkıntı. İkinci yarı büyük sıkıntılar yaşamayız umarım. Sen ne diyorsun Uğur?
Valla kanka ben şöyle Beşiktaş'ın oynayışına bakıyorum. Şimdi Galatasaray on kişiyken Beş- Beşiktaş'la oynayabiliyor ya.
Hı hı.
Yani Frankowski varken bence yenebilirdik bu maçı rahat rahat ama ben gene Galatasaray'ın çevireceğini düşünüyorum yani.
İnşallah.
Beşiktaş'ta bir şey yok kanka. Yok. Boş.
İnşallah arkadaşlar. İlk yarı bitti. İkinci yarıda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İkinci yarıdan herkese merhabalar arkadaşlar. Beşiktaş Galatasaray ilk yarı bir bir bitmişti. İkinci yarı şimdi başladı. Vallahi zor maç. Yani en kötü bir puan almak istiyorum ama ne olur bilmiyorum.
Oxlade Chamberlain.
Uğur sen ne diyorsun skor tahmini?
Yeniden.
Valla kanka ben hala daha Galatasaray'ın yeneceğini düşünüyorum ya.
İnşallah zor da olsa.
Beraberlik ağır ama yani yani yenebilir.
Kaleye girdi.
İnşallah beraber ve en kötü berabere kalırız ya.
Pasındaydı.
Zor maç ama söylüyorum.
Uzaklaştırıyor şimdi Eren.
İkinci yarıda maçın içinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Oxlade Chamberlain. Bir birlik eşitlik sürüyor.
Dakika elli dört arkadaşlar.
elli üç dakika bitiyor derbide.
bir bir. Ee, on kişi olmamız çok kötü. Yani çok atak yiyoruz. Fazla atak yiyoruz. Geçiş, geçiş hücumunda çok iyi yapıyor Beşiktaş. Ya eksiyiz, o yüzden de var bu. Yani Morata'yı falan bence çıkartmalı, yani orta saha almalı oraya.
Masuaku.
Morata'nın durmasının bir alemi yok.
Yeniden Masuaku.
Arkadaşlar dakika elli dokuz. Serbest vuruş kullanıyor Beşiktaş sağ köşeden.
Altı oyuncu var Beşiktaş'tan Galatasaray ceza alanı içinde. Joao Mario gönderdi ceza alanına, Morata'yı açtı. Uzak bölgeye açıldı Paulista.
Ne var ya valla.
Ondan seken top.
Bir şey söyleyeyim mi? Beşiktaş oynayamıyor, Galatasaray da oynayamıyor amına koyayım ya.
Gol alanında yoktu Paulista. Rafa Silva.
Oynayamıyor tabii.
Hazır Beşiktaş bu şekilde
Getirmeler ters kanada
O nasıl pas lan?
oynuyorken çok iyi pas attı oğlum ya.
doğru Joao Mario'ya bir kez daha. Ayak içi geriye doğru. Milot Rashica yaptı ortayı uzak bölgeye. Kafayla içeriye gol pozisyonu. Muçi'den önce Abdülkerim. Bu arada yardımcı hakemin offside bayrağı havada.
Ne oldu? Offside.
altmış altı arkadaşlar. Muçi çıktı. Semih Kılıçsoy girdi. Beşiktaş serbest vuruş kullanacak. Yani ikinci yarı çok hareketli değil ilk yarı kadar. Ee, biraz topu ayağımıza alabilsek. Bu arada Yunus Akgün çıktı. E, Lemina girdi.
Rashica topun gerisinde.
Tam istediğim değişiklik. Morata da çıkmalı. Bence fazla bile durdu Morata. Değil mi Uğur? Ee, yok Morata'da bir şey şu an.
Morata düşük ya. Morata Morata düşük oynuyor. Osman tek forvet oynayabilirmiş yani.
Milot Rashica havalandırdı ceza alanına doğru uzak bölgeye. Davinson Sanchez çevirdi.
Adamlara baksana arka bölgeye ne kadar yığılmışlar.
Joao Mario önünde buldu. Vuruş. Gol pozisyonu. Top ağlarda.
Offside.
Top ağlara gitti. Gedson Fernandes.
Puh, Allah belanızı versin ya.
Offside yok mu?
Bu nasıl bir şey ya?
Beşiktaş
iki bir geriye düştük ya. Vallahi yazıklar olsun abi ya.
altmış altıncı dakika.
Ya vallahi yazıklar olsun ya.
Yakın mesafeden Muslera'yı mağlup etti.
Hiçbir şey demiyorum ya. Yazıklar olsun ya.
Oğlum orada ne oldu? Offside yok mu ya?
on kişi yeniyorsunuz. Gazlanın Beşiktaş, gazlanın.
iki bir öne geçmenin büyük mutluluğunu yaşıyor siyah beyazlar.
Nasıl gol oldu orada? Dur bakalım. Yok offside aga, temiz gol. Lemina da bırakmış offside diye. Ne, ne bırakması? Offside offside yok.
Joao Mario istediği gibi vuramadı ama pas oldu bunu Gedson Fernandes'e.
Baksana Abdülkerim bozuyor offside'ı.
Ve yakın mesafede topu böyle ağlara gönderdi Gedson Fernandes.
Şu Morata'yı hala takımda tutuyorsun ya. Şaka gibisin ya vallahi.
Yok kanka maç
Dördüncü golü bu sezon Süper Lig'de.
Biter oğlum bu saatten sonra.
yok böyle biter mi bilmiyorum ama yani Galatasaray atabilir mi bilmiyorum da beraberlik gibi yani. Keşke berabere bitse.
Arkadaşlar iki bir öne geçti Beşiktaş. Yani diyecek kelime bulamıyorum ya. on kişi belki dedim berabere kalırız. Keşke. Ya Beşiktaş'ta sanki Şampiyonlar Ligi finali oynuyormuş gibi seyircisi var.
Torreira hemen kullandı Gedson Fernandes. Araya yönelmesine izin vermiyor topu Masuaku.
Ya hak veriyorum yani onlar da yenmek istiyor ama ne bileyim yani e, bu kadar düşman olmayın be Galatasaray'a kardeşim.
Gedson Fernandes'den hızlı bir pas. Mertens sağda boşta kalıyor.
Vallahi kıl payı pas veriyorlar böyle var ya.
Barış Alper.
Ayaklarının uçlarıyla.
Ondan içeriye. Hücumda Davinson Sanchez.
Penaltı mı? Yok.
Emirhan'la mücadelesi, penaltı bekliyor Galatasaraylı oyuncular.
Penaltılık bir şey var mı? Yok ya. Ha? Bakalım.
Bakacağız.
Galatasaraylı oyuncular
Oha!
Penaltı amına koyayım.
duramadı.
Penaltı.
Hakemin yanına yöneldi.
Baksana.
Bakalım.
Davinson Sanchez bu
Yok vermez.
Yok yok gibi de vermez aga,
Yok yok.
Emirhan'la mücadelesi.
vermez vermez. Birebir verir. Önden bakınca yok ya.
Bir başka hakem.
Birebir verir demek ne demek lan?
Yani omuz omuza mücadele. Eski tabirle.
Oyunun sürmesini istiyor hakem.
Değil mi?
Bir şey yok zaten.
Hemen kullanıldı.
Pozisyonda bir şey yok.
Galatasaray savunması dengesiz yakalandı.
Eyvah amına koyayım be.
Joao Mario içeriye doğru. Rafa Silva alamadı. Rashica gol şansı.
Attılar aga.
Semih şut Muslera.
İyi.
İkinci hamle.
Vallahi göte bala kurtardık ya.
Oxlade Chamberlain takım arkadaşına takıldı.
Kaç kişiler göte bala kurtardık.
Vallahi bomboş. Bomboş Beşiktaş atıyordu üçü.
Şurada Davinson Sanchez kendi vurmasa da adam ayak koysa penaltı amına koyayım.
Üçüncü gol için büyük şansı Beşiktaş için.
Şuna bak. Hakemle konuşurken atak yedik ya. Rezalet bir durum.
Ama başlamaması lazım ki.
İşte yaşananlar.
Hakemle konuş, herkes orada. İnsan gibi pas verse amına koyayım zamanında.
Semih vuruşu Muslera.
Ardından Oxlade-Chamberlain hemen önünde takım arkadaşı Rashica.
Kendi adamına çarpıyor amına koyayım.
Yapacak bir şey yok Uğur. Ama ben sana söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim mi? Bu sene de şampiyon olalım. Her senekinden daha fazla sevineceğim ama. Bak görürsünüz.
Osimhen.
Hadi lan berabere bitsin şu maç be.
Barış Alper'e doğru.
Onlara da yedirmeyelim amına koyayım. Helal olsun Barış.
Masuaku.
Nasıl yırtıyor götünü var ya çocuk.
Barış Alper karşı karşıya Masuaku.
Oha!
Oo, oo bildiğin kırmızı kart.
Oha!
Ama bu dakikada versen olur ki.
Galatasaray'da son saniyelerde soldan geldi dakikalarda.
Davinson'a bacağına nasıl müdahale var? Hem arkadan hem Mustafa Hekimoğlu. Şuna bak.
Oha bildiğin kırmızı kart. Bileğini kıracak adamın ya.
Monitörüne doğru ilerliyor şu anda.
Kırmızı ya.
Ya kırmızı vereceğim de doksan artı beş maç bitti dostum. Kime ne vereceksin yani?
Yine bir tavsiye geldi.
Burada Semih Kılıçsoy.
Semih Kılıçsoy.
Hem Semih Kılıçsoy
Bak bir.
Davinson Sanchez mücadelesiydi.
hem Mustafa Hekimoğlu.
Bu bir baldırına.
Bu pozisyonla ilgili V A R odasından izleme tavsiyesi aldı. Nerede?
Ya bırakın Allah aşkına bu işi, yalandan kırmızı verdiniz.
Bilerek yapıyorlar. Yalandan verdi be ya. Bilerek yapıyorlar be ya.
Semih Kılıçsoy. Kılıçsoy kırmızı kart.
Semih Kırmızı Kılıçsoy kırmızı kart gördü de doksan artı beş maç bitti kardeşim.
Yalandan işte, yalandan yalandan. Bak vallahi yalandan lan.
Son saniye üzere kullandı.
Bir maçı gösterse artık. Bir maçı göster artık.
Karşılayan Salih. Sağ kanada açıldı.
Aman koş Muhammed Kutucu.
Ne durdurdu?
Faul.
Allah Allah!
Vallahi ne çok fol verdiniz be kardeşim ya. Vallahi var ya o kadar götünüzden korkuyorsunuz Galatasaray gol atar diye ya.
Ayağına mı basmış?
Vallahi yazıklar olsun ya.
Dur bakayım. Öyle mi neye basmış tam tersine? He?
Fol mol değil aga bu. Böyle böyleyse hep bütün
Lemina Rashica'nın
E Davinson'un pozisyonunda penaltı o
her şey fol.
kaleye doğru getirdi.
zaman. Allah Allah.
Ya vallahi komiksiniz. Gerçekten komiksiniz. Bok gibi maç yönettin Yasin Kol.
Kendisinde bir kez daha yerde.
Gol. <laughs> Bir gol daha.
Ve derbide yaşanan Galatasaray
Maç bitti.
<laughs>
Beşiktaş.
Şaka gibi arkadaşlar.
Gerçekten.
Beşiktaş bir dakika gol yemekten korktuğu için on dakika top çeviriyor köşede, korner köşesinde. Rezaletsiniz. Kırmızı kart kırmızı kart değil.
Galatasaray
Haksızlıkla maç aldınız.
sekiz maç
Rezalet, başka hiçbir şey söylemiyorum. Gerçekten şank şampiyon oldunuz. Ben tebrik etmiyorum Beşiktaş'ı. Tamam mı? Etmiyorum. Ee, yazıklar olsun, başka hiçbir şey demiyorum. Uğur sen ne diyorsun?
Kanka biz e, çirkef değiliz. Hani biz böyle ortaya konuşuyoruz. Yani iki tarafı da destekliyoruz ama şeye bakınca, maça bakınca adamlar bildiğin gerçekten Fener'e maç, şey şampiyonluğu verebilmek için elinden geleni yaptı.
Fener'i şampiyon mu yapmaya çalışıyorsunuz? Göreceğiz sezon sonunda.
Süper Lig maçında
Video bitti arkadaşlar. Like atmayı, yorum atmayı.
Hangi Türk takımı köşelere götürüp de topu yatırmış kenarda kanka?
Ya boş ver ya. Arkadaşlar videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Abone olursanız çok sevinirim.
Zile tıklayıp bildirimleri açarsanız çok seviniriz.
Arkadaşlar konuşamadım. Zile tıklayıp bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kaybettik. Fark üçe düştü maalesef. Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Bakacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.